Kitaplar Roman Özeti, Savaş ve Barış, L E V Tolstoy. Küçük Mavi Elmas birinci Bölüm, Aristokrasi Hayatı ve Başlangıç. bin sekiz yüz beş yılı. Rusya'da Saint Petersburg'da aristokratların verdiği bir davetle başlar. Savaş ufukta belirir ama salondakiler hala gösterişli bir yaşam sürmektedir. Pierre Bezukhov, miras yoluyla zengin olur ama hayattaki amacını bulamaz. Andrei Bolkonski savaş hayaliyle General Kutuzov'un yanında orduya katılır. Natasha Rostova ve ailesi hayat dolu, mutlu ama maddi zorluklar içindedir. Küçük Mavi Elmas ikinci Bölüm, Savaş başlıyor, Austerlitz Savaşı. Napolyon'un ordusu Ruslara karşı büyük bir tehdit oluşturur. Prens Andrei savaşta kahramanlık arar ama Austerlitz Savaşı'nda ağır yaralanır ve karısını kaybeder. Hayal kırıklığı yaşar. Pierre, karısı Helen'in ihanetini öğrenir, mason olur ve ahlaki bir arayışa girer. Küçük Mavi Elmas üçüncü Bölüm, Aşk ve Dönüşümler. Natasha ile Prens Andrei nişanlanır. Ancak Andrei uzaklara gider. Bu sırada Natasha, çapkın Anatol Kuragin'e aşık olur ve onunla kaçmaya kalkar. Skandal ortaya çıkınca nişan bozulur. Pierre, Natasha'yı savunur ve ona destek olur. Aralarında gizli bir bağ oluşur. Küçük Mavi Elmas dördüncü Bölüm, Moskova yanıyor, Borodino Savaşı. bin sekiz yüz on ikide Napolyon Moskova'ya saldırır. Borodino Savaşı büyük kayıplarla sonuçlanır. Andrei yeniden cephededir, ağır yaralanır. Bu sırada Natasha onu ziyaret eder ve son nefesini verirken başında bulunur. Moskova Fransızlarca işgal edilir ve yakılır. Pierre halkla birlikte direnir ama tutuklanır. Esir düşer. Küçük Mavi Elmas beşinci Bölüm, Esaret ve Uyanma. Pierre, Fransızlar arasında esirken halkın acılarını ve gerçek hayatı görür. Esir kampında yaşadığı zorluklar onu ruhsal olarak dönüştürür. Napolyon geri çekilir. Rus halkı, Fransız ordusunu yener. Savaş biter. Küçük Mavi Elmas altıncı Bölüm, Barış ve Huzur. Savaş sona erince Pierre özgür kalır. Natasha da acılarla olgunlaşmıştır. İkisi evlenir ve sade, mutlu bir hayat kurarlar. Tolstoy burada büyük olaylardan çok, bireyin iç barışı ve günlük yaşamın değerini vurgular.